Kendimize liderlik etmeden başkasına liderlik edemeyiz. Yapmak zorundayım, yapmayı seviyorum. Bu ayrımı yapmak enerji tasarrufu açısından çok önemli. Kendi hayatınızı mı yaşıyorsunuz? Başkalarının sizin için yazdığı bir hayatı mı yaşıyorsunuz? Bir insanı diğer canlılardan ayıran şey aklı değil, var olan bilgileri birbiriyle bağlayabilme yeteneğidir. Geçmişten getirdiğimiz bu yoğun duygunun hangi doyurulmamış ihtiyaçla alakalı olabileceğini tahmin etmek çok ama çok kritik. Neyi çok sahiplenirsek onun bekçisi oluruz. Tutarsızlık neyi etkiler? Size olan güveni etkiler. Belirsizliğin ne kadarı bizim konforumuzla alakalı ya da ne kadar yenilikle alakalı. O zaman kontrol kaybı yaşadığımızı anladığımız anda niyetimize odaklanmak çok kritik.